Granny tam 3 tane oyunu olan ücretsiz bir korku oyunu serisi. İlk oyun 24 Kasım 2017'de mobil olarak piyasaya sürüldü. Piyasaya sürüldükten sonra oyun çok popüler oldu. Çok fazla YouTuber bu oyunu oynadı. Hatta şu videolarda vardı. Oyunun amacı kulakları çok iyi duyan Granny'nin evinden kaçmaktı. İlk başta sadece kapı varken daha sonrasında ise araba eklendi. Oyunun içinde olan zorluk seviyeleri ve saklanılabilir yerler oyunda vardı. Oyun çıktıktan neredeyse 2 yıl sonra Granny'nin ikinci oyunu çıktı. Bu sefer Granny'nin yanında Grandpa vardı. Oyunda bomba ve silahın biraz daha geliştirilmiş versiyonu vardı. Oyunda 3 tane kaçış var. Bunlar kapı, bot, helikopterdi. Grandpa ise Granny'den kötüydü. Mesela kulakları duymuyordu. Neyse, bu oyundan sonra 3 Haziran 2021 tarihinde Granny 3 çıktı. Ve gene yeni bir kaçış bulmacalar ve bu sefer Grandpa'nın elinde silah var fakat gene kullanılabilir oyun böyle. Gerçekten bu oyunla birlikte bence Granny serisi kendini tekrar etti. Yeni ev, yeni kaçış vardı evet, ama mantık aynı mantık, evin içinde dolanıp parçalar bulmak, bulmacaları çözmek, evden kaçmak, oyunu bitirmek. Ve bence bu mantığı 3 oyunda kullanmak sıkıcı. Granny 3'ün çıkışının ardından 3 yıldan daha fazla zaman geçti. Granny 4 gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama Granny serisinin klasik mantığından başka bir mantıkla gelirse bence çok daha iyi olur.